Bir haftalık buradaki çalışmamızı çok iyi buldum. Çok gerekli görüyorum bu tür çalışmaları. Bunu Gürkan Bey'e de başında söylemiştim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum burada olabildiğime, buraya davet edildiğime. Çünkü çok değerli, çok güzel, çok birikimli ve donanımlı insanlarla tanışabildim. Hepsinin güzel ruhunun olduğunu fark edebildim. Gerçekten bundan sonra da çok iyi çalışmalar yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü gerçekten çok bilgi aldım. Türkiye'de neler yapıldığının farkına vardım ve ya devamını da diliyorum. Çok teşekkür ediyorum burada olabildiğim için.
Ya Türkiye demişken bize Türkiye'de ve Almanya'da katılmışsınızdır böyle şeylere. Fark nedir, ne gördünüz onu da söyler misiniz?
Fark olarak yani tabii yani orada daha teknik her şey oluyor. İnsanlar daha teknik. Yani arkadaşlıklar veya birbirinden gerçekten bir şeyleri anlatmak olmuyor normalde. Gerçi biz şimdi bir haftadır birlikteyiz. Bu daha bir farklı oluyor. Orada normalde yani 2-3 günlük seminerler oluyor sadece. Ve orada da gerçekten insanlar sadece kendisini nasıl, yani kendi konfor alanını nasıl koruyabilirse o kadarını sadece dile getiriyor. Yani burada mesela bizler gerçekten hem birlikte çok iyi çalıştık, hem birlikte çok iyi eğlenebildik. Onun dışında hatta ileriye yönelik de fikirlerimiz oluştu birlikte çalışmaya. Almanya'da bu olmuyor. Almanya'da herkes kendi territorium diyeyim, onu korumaya çalışıyor.
Anladım. Materyal konusunda Almanya ile Türkiye arasında fark nasıl? Almanya'da yeterli materyal var mı sizce ya Türkiye'de eksiklik gördünüz mü?
Bence yaklaşık eş değerde diyebilirim. Ha şöyle, Almanya'daki sistem farklı çalışıyor tabii ki. Anladığım kadarıyla burada insanların biraz da kendilerine kalmış bazı şeyler ve inisiyatif olarak yani birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyor insanlar. Orada biraz daha tabii ki devletin sunduğu imkanların dahilinde işliyor. Seminere bakarsak eğer teknik olarak daha fazla belki hazırlık olaraktan o da yine teknikler daha fazla, daha farklı olabiliyor.
Tamam. Geleceğe yönelik de bir şeyler söyleyin, bitirelim. Bir de gelecekte neler yapabiliriz, ne yapalım, nasıl olsun?
Geleceğe yönelik bence gerçekten bunu hep dile getirdim benim çalıştığım gruplarda pantomim olaraktan tiyatro, pantomim şeklinde yani gerçekten konuşulmayaraktan tiyatro olabilir, Yani çocukların engelli olduğunu da düşünerekten ve onların da hani görme engelli olsun, duyma engelli olsun, bu tür engeller olduğunda onların da her şeyden yararlanabilmesini sağlamamız gerekiyor. Ona belki dikkat etmemiz gerekiyor ve bunu uluslararası yapabiliriz çünkü engelli çocuk her yerde yaşıyor ve engelli çocukların durumu her ülkede bence, yani Almanya'da bu böyle, o kadar parlak değil.
Tamam. Son soru, tiyatro izledik burada hep beraber. Asya'nın Sakarca'nın ziyareti. Onunla ilgili de söyleyin, bitirelim.
Ya çok tatlılar. Asya ve Sakarcan gerçekten çok güzel bir çalışma yapıyor. Tiyatro çocuklara dair gerçekten çok güzel mesajlar bırakıyor. Ailelere yönelik çok güzel mesajlar bırakıyor. Bence bu bir Sensibilisierung, yani hassasiyet belki oluşturuyor. Ama daha devamı gelmeli diye düşünüyorum. Yani bazı bölümlerini daha farklı yapılabilir, daha çok geliştirilebilir veya bir ikinci bölüm olabilir, üçüncü bölüm olabilir. Yani tiyatronun da sonuçta sadece bir tanesi olması gerekmiyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.